Evet arkadaşlar, teknede yolculuk yapıyoruz.
Yolculuk yapıyoruz.
Haritamda gidiyoruz şu anda. Adem, harita büyüyor gittikçe, gidelim bakalım. Önümüzde bir ada falan.
Video başı çok zor oldu aslında.
Aynen arkadaşlar, video başı çok zor oldu. Böyle video duraklatıldı falan, video kesildi böyle.
Karşımızda bir ada var.
Envanteri arkadaşlar, niyeyse envanteri açınca video bitiyordu. Burası biraz kasıyor ya. Aa bak, orada bir ada var. O bizim doğduğumuz mu?
Yo, başka bir ada. Haritayı aç görürsün de.
Aynen, başka bir ada.
Akasya adası galiba. <laughs> Akasya durağı olmasın.
<laughs> İsmimle dalga geçmeyin <laughs> lütfen.
Sana geçmiyorum. Akasya diyorum. He, sen şey anladın.
Benim tavuğumun adı o.
Ben şey yapacaktım. Akasya Durağı filmi var ya, onun şeyle yapacaktım. Sen kendi ismini anladın Asya.
Hayır, benim tavuğumun ismi o.
He tamam, şimdi anladık. Ha bu arada arkadaşlar benim de kanalım var. Geçen videoda göstereceğim de kanalı göstermedi.
Aynen arkadaşlar, linkin koyulmasını daha yeni başladığım için YouTube kanalıma bilmiyorum. La durma.
Linki koymana gerek yok. Ben zaten kendim link atarım yorumlara.
Aynen link.
Aa! Burada bir tane yer buldum.
O ne?
Arkadaşlar Nether portal olduğunu düşünsene, çıldırırım. Batık bir yer bul. Batık hazine mi bulacağız lan? Aa ben burayı biliyorum. Bunların altına sandık çıkıyor.
Acaba sandıklarda ne var?
Batık bir tapınak galiba burası.
Bakalım.
Oy ama nefes alması çok zor burada ya.
Allah. Nefes almam lazım.
Aa çocuk zombi.
Hadi gir gir. Tapınağa giremiyorum arkadaşlar.
Burada bir tane daha giriş buldum.
Ah, baloncuklar da çok şey.
Girdim de. Aa burada. Aa.
Arkadaşım boğuluyorsun.
Aa ben bir tane yer buldum. Buranın çıkışı yok.
Oha, yavru zombi twerk yapıyor. Yan git. Git lan.
Öldüm. Öldüm. Bloğun içine girdi kafam.
Arkadaşım öldü.
Ben sana ışınlanıyorum.
Bana ışınlan.
İkinci odayı buldum. Bir tane daha oda varmış orada. Odanın altında mor mor terakotalar var.
Tamam, ben şu anda giremem. Şu yavru zombi gitsin. Heh.
Aa sandığı gördüm.
Öldürmek de istemiyorum arkadaşlar. Çok tatlı oluyorlar.
Sandığı gördüm. Bu çakılların altında. Oyun bir baga girdi. Bütün haritayı gösterdi bana.
Allah.
Benim acilen şey yapmam gerekiyor.
Bana niye vuruyorsun?
Ben vurmuyorum ki.
Ha, yavru zombi vuruyormuş.
Aa.
Baksana twerk yapıyor la bunlar.
Ben ölüyorum. Aha.
Çık sudan, çık sudan, çık sudan, çık sudan.
Çıkamıyorum.
Hayır, ben çıkmalıyım. Yavru zombi geliyor.
Ben öldüm.
Sen mi vurdun yavru zombi?
Hayır. Ölme challenge. Sandığı görüyorum ama dokunamıyorum. Lan Osmanlı tokadı attın bana. Ben buraya şılap diye efekt koyarım.
O feder.
Asya buraya gel.
Aa.
Asya bu ateşte.
Beni öldürüyor lan zombiler.
Yavru zombi öldürüyor. Yok istemem. Arkadaş.
Burada baloncuklar var Adem.
Onların içine girince nefes alabiliyorsun ve alttaki ateş yüzünden canın yanıyor. Aa, bana niye vuruyorsun? Lan zombiye bak, poposuyla vuruyor.
Adem yine mi öldün sen ya?
Bana dönerek vuruyorlar ki ya. Bak beni sinir etmeyin. Aa gördüm. Gördüm vallahi gördüm. Asya buranın altını nasıl kazacağız? Aa bir saniye lan.
Aa, arkadaşlar ben de öldüm. Geri ışınlanıyorum.
Ben bir şey...
Benim komutlarım açık değil. Lütfen açar mısın?
Ha. Benim aklıma bir tane taktik geldi. Tuzak kapısı ya da kapı yapacaksın. Koyun buldum da öldüremem şu anda. Ben tuzak kapısı yapacağım.
Nerede la Adem o? Bulduğumuz şey.
Direkt yanımızda zaten. Ben buradan kapı ve tuzak kapısı yapmak için ağaç topluyorum.
Tamam. Sen yapa dur onu, ben de aşağıda sandığı yap.
Ya crafting table'ım da orada kaldı. Gel lan buraya. Bu tapınak bana meydan okunuyor. Ha, su tapınağı. Ateş! Geliyorum Asya. Sen buraya bir kessene. Bence burası çok uzun sürecek.
Hayır arkadaşlar, biz tapınağın içine girerken
Aa balık. Gitti ya.
arkadaşlar şu anda bulamamış bunu. Şu anda giremiyoruz arkadaşlar, imkansız. Anca game mode'a geçebilmeliyiz arkadaşlar.
Sen benim tekneyi alsana, ben yüzerek gideceğim.
Ha, ben tekneyi bulamadım. O bunları almak da lazım.
Bir de suyun altına gitmek daha zevkli.
Neredesin sen?
Suyun altındayım.
O burada çok güzel yapraklar var, onları topla.
Aha, glowstone parladı. Glowstone.
Onlar ne hiç bilmiyorum ama Adem topluyorum.
Neyler? Otlar mı?
Aa, kayığı buldum.
O suyun altındaki otlar mı?
Evet.
Ha, onlarla varek bloğu yapılıyor. Eşya pişirebiliyorsun.
Bak bunlar.
Evet, bunları pişirip eşya pişirmeye yarıyor onlar.
Arkadaşlar bu arada size birazcık şey kafam dağıldı da sizinle ilgilenemedim. Şimdi bu otları sorduydum arkadaşıma. Aa, kayık buldum.
Ha bir de böyle bir şey diyeceğim. Ben öldüğümüz yeri buldum da bu suyu nasıl alacağız?
Bir saniye ya. Hem aklıma bir şey geldi. O fikri denemeliyim. Ha şunu da kır.
Adem neredesin?
Kırdım. Az.
Adanın orada mısın?
Şu bizim hani hep öldüğümüz yer var ya, oradayım. Sandığı buldum bu arada. Altın çıktı.
Ben geliyorum.
Hazine haritası çıktı.
Ne? Altın mı çıktı?
Ama parçası.
Hazine haritası mı çıktı?
Buğday da çıktı.
Oo, iyi iyi hemen geliyorum. Bana ışınlanma, direkt Creeper'ın yanına ışınlanırsın.
Hazine haritası var bir de. Hazine haritası süper.
Şaka yaptım.
Korsanların gömdüğü bir tane hazineyi bulmak için.
Enderman gözüne bakmamaya çalışıyorum.
Lan Osmanlı tokadı atıyor bu zombiler bana. Öleceğim.
Adem.
Kazma gibi zombi. Zombiyi duvarın içine soktum vura vura. Asya. Aha buldum benim şeyi. Oy bu nasıl? Öleceğim.
Arkadaşlar.
Bir kalp. Oh.
Adem sana ışınlanabilir miyim?
Işından. Hazine haritası aldım.
Bismillah. Ya örümcek sana hiçbir şey yapmadım.
Hazinemiz olacak. İnternet gitti galiba. Aynen internet gitti. Ve bu videoda buraya kadar arkadaşlar. İnternetimiz gidiyor.
Arkadaşlar benim gitmedi şu anda, görüyorsunuz siz. Bu magma şey mi biliyor? Allah.
Evet yakıyor seni. Ben onun sayesinde hayatta kaldım. A8 buğday, 9 altın parçası, 2 ekmek.
Nasıl hayatta kaldın ya?
Bunlar çıktı. Direkt girdim odada sandık çıktı. Hazineye bakıyorum da. Hazine zaten tam dibimizdeymiş ki. Buraya kazarsak hazine bulunuyor Asya.
Burayı mı?
Evet burası gösteriyor ortada. Buranın altında yazıyor.
Tamam.
Diyor ki hebele hübele pış pış. Haritaya bakıyorum tam buraya gösteriyor. Ben bir spam point çekeyim kendime.
Tamam ben de yazıyorum. Kazıyorum.
Kaz burada çıkması gerekiyor.
Ne çıkıyor mesela?
Sandık çıkıyor, içinde eşyalar çıkıyor. Böyle korsan eşyaları, kılıç falan çıkabiliyor. Bazen büyülü iksirler falan çıkıyor eşyalar. Buradan sonrası bende kazma var. Kazma var çünkü bende.
Başka kazma var mı sende?
Yok. Aslı sen şu haritayı alsana. Sen haritayı al da ben kazayım.
Aldım.
Çarpın tam üzerindeyiz değil mi?
Her an kırılabilir bu kazma.
Aynen, burada bir yerde hazine olması gerek.
Sen iyice haritaya bak da.
Bakıyorum.
Kazmanın canı da çok az kaldı zaten.
Baktım zaten ben haritaya. Burada bir yerde hazine olması gerek.
Yani çok altta olamaz.
Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. <laughs> Hazine bulduk üst üste iki defa.
Bir defa.
İki. Daha demin de bulduk ya.
Ha. Ya bir şey diyeceğim. Benim
Ya başka kazmam var mı bana da?
Bakır. Başka kazma yok. Sende odun var mı? Onu söyle bana.
Bende o ağaç var bir tek.
Ya bunu ses kazmayı bile kırdı ayı olayı. Şu üstümüzü kapatayım da ben de geliyorum. Ah!
Üstümüzü kapatma.
Hayır, zombiler gelmesin. Bende meşale var. Oyunun başındaki bonustan.
Niye kapatma diyorum biliyor musun?
Niye?
Çünkü şey diye.
Ne diye?
Her neyse boş ver.
Karanlıktan mı korkacağım?
Hayır, o yüzden değil. Neyse boş ver sen.
Şu haritayı bana verir misin?
Sen bana attın, sen kır.
Bir versene haritayı.
Biliyorum burada bir yerde. Kaz yine.
Bir de ben bakmak istiyorum.
Aşağı kaz aşağı. Aa, kömür buldum.
Versene, ben de bakmak istiyorum bir haritaya.
Bekle şurayı bir açayım, kömürleri alacağım. Ben de meşale yaparım.
Kafana çakıl taşı atayım mı?
Sakın ha.
Zaten yok.
Hele bir at, seni çok pis yaparım.
Ben roket atarım sana. Ben full kum taşlarını kırıyorum ya. Çünkü çölde olduğunda her zaman kum taşının altında olabilir. Bir versene haritayı, ben de bakmak istiyorum.
Tamam. Vereceğim, neredesin sen?
Kafanda.
Çok derine indim.
Buradayım.
Allah.
Kömür çaldım da helal et.
Bu mu? Bir bak bakalım.
Hazine haritası yazacaksın. Evet bu. Tam burası. Tam olduğum yer kaz.
Kazıyorum. Çekil. Ben alacağım o sandıktakilerin hepsini. Benim olacak.
Aslı sen benim olacaksın. Aa, bakır buldum. Bu hazine sayılır mı?
Hayır, sayılmaz.
Altımı kim kırdı lan? Bir saniye. Ben haritayla oynuyorum. Birazcık geri ileri. Bunu ben bir haritadan bir şey anlamadım. İleri ileri yapıyorum, orta yok diyor. Ya artık dümdüz gazıyorum ya.
Bu ne lan? Bu ne? Enderman!
Kötü bir haberim var. Kazmalar kırıldı.
Benim sana vurunca kırıldı.
Ya niye vuruyorsun bana? Şu taş.
Başka odun var mı sende?
Kır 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 kır. Ya önüme geçme. Bir tane taktik vardı. O taktiği denemem lazım. Çekil Asya.
Ben çekildim.
Bir saniye. Kırma şu kumu. Asya gübre varili nasıl yapılıyordu?
Bilmiyorum.
Ben bu üste çıkıp geliyorum.
Taş.
Tamam. Ver de taş kazma yapayım.
Al.
Kum taşından keşif kazma yapılsa. Hani gelmedi?
Geldi ya.
Yok, envanterimde yok. Hala iki tane var.
Aa.
Lan bu andazit, ben taş diyorum. Şunu elimdekinden.
Ha, o mu? Bu olur mu?
Bu ne lan? Hayır. Bu. Bay bu.
Bu.
Ayıp olacak burası. Burada hazine yok ki zaten. Ya da hazineye havaya uçurdum. Asya buraya sakın gelme. <laughs> Eğer hazine bulamazsam deliririm. Sen?
Adem, bir şey söyleyeceğim. Burada bir tane blok var bembeyaz. Ne acaba? Bembeyaz bir tane kum bloğu var.
Sen koydun.
Hayır.
Evet sen.
Hayır.
Makas olmaz ki bu hazinelerde.
Lan ben nasıl koyayım? Ben vallahi koymadım.
Hemen o ağaca gittiğimde öyle bir şey yoktu. Gördüm ve havaya uçurdum.
Her şeyi topluyorum arkadaşlar.
Video değiliz ki.
Bu ne lan? Evet.
Daha iyi oydum da.
Arkadaşlar, arkadaşım daha iyi olmuş. Burada da video bitti. Whee! Ben uzaya gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Videoyu bitiriyorum ve arkadaşımı öldürerek bitireceğim. Kill çekeceğim arkadaşıma.
İyi, bunu sizin istedin.
Ne yapıyor la bu?
Hazır mısın?
Okus pokus. Video bitti mi?
Arkadaşlar orada bir şey yapıyorum. Hadi hayırlısı.
Minecraft bunu bize yaptırmayacaktın.
Ah Salim.
Kuş düştü.
Ne kuş mu? Hadi.
Sensin işte.
Ben de gece bu arada.
Tamam o zaman ben gidiyorum buradan. Hazineyi de patlattık.
Ben de gece, sende nasıl gündüz?
Gece görüşü iksir içtim.
Ne? Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler.